Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeniniz Bülent Kuvvet. Bu videomuzda sizlere anlatım bozukluklarının ikinci kısmını, anlamsal bozuklukların ikinci kısmını anlatıp anlatım bozukluğu ile ilgili sorular çözmeyi amaçlıyoruz. İsterseniz hemen başlayalım, kaldığımız yerden devam edelim. Evet, anlatım bozukluğunda sizlerle beraber 4 tane başlık incelemiştik. Bundan sonraki kalan başlıkları inceleyip genel bir soru çözümüyle arkadaşlar ne yapacağız? Videomuzu bitireceğiz. Ama buradan da çok fazla soru çıkıyor. Özellikle dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi deyim ve atasözlerinin yanlış kullanımı. 1. Benim şunu bilmem gerekiyor. Deyim ve atasözleriyle ilgili benim LGS'de soru çıkıyor mu? Çıkıyor. 8. sınıfta çok fazla deneme çözecek miyim bununla ilgili? Çözeceğim. 7. sınıfta bunlarla ilgili sorular gelecek mi? Evet. Peki deyim ve atasözleri nedir arkadaşlar? Kalıplaşmış sözlerdir. Kalıplaşmış söz demek ne demek? Değiştirilemez. Herhangi bir kelime yerine başka bir kelime getirilemez. Cümledeki yeri de herhangi bir değişiklik olamaz. Ne diyoruz biz deyimlerle atasözleri için? Bunlar kalıplaşmış sözlerdir diyoruz. Peki bunu niye söyledim? Arkadaşlar mesela alma garibin ahını çıkar aheste aheste. Şimdi baktığım zaman alma garibin ahını değil, alma mazlumun ahını dememiz gerekiyordu. Evet, ben burada normal şartlarda mazlumun demem gerekirken garip kelimesini kullandığım için bir değişiklik yaptığım için anlatım bozukluğuna ne yaptım? Yol açtım. Bir kelime değişti. Aynı anlama gelen kelime koydum ama fark etmez. Ben ne yapamam? Değişiklik yapamam. Deyim ve atasözlerde değişiklik yaptığım zaman anlatım bozukluğuna sebep olmuş olacağım. Bakıyorum da ayakkabın dama atılmış. Şimdi ben böyle bir şey hatırlıyorum zihnimde. Ama ayakkabı değildi sanki o. Evet, değildi arkadaşlar. Ayakkabının eş anlamlısı nedir? Pabuçtur. Pabucun dama atılmış. Ama normal şartlarda bunun aslı nedir? Pabucu dama atılmak. Sen pabuç yerine ayakkabıyı kullandığında anlatım bozukluğu yapmış oluyorsun. Niye? Kelime değiştiremezsin. Peki başka nasıl olabilir deyimler atasözlerine? Yani kelime değişikliği dışında nasıl bir anlatım bozukluğu olacak? Şu şekilde olacak arkadaşlar. Deyimler ve atasözleri kullanıldıkları cümlenin anlamına uygun olacak. Nasıl? Kardeşimin sevinçten etekleri tutuşmuştu. Şimdi arkadaşlar etekleri tutuşmak deyimi nasıl, ne anlam ifade eder? Telaş ifade eder. Peki arkadaşlar ama cümlede sevinçten bahsediyor. O zaman deyim cümlenin anlamına uygun olmadı. Aslında ne kullanmak istemiş, bizi neye düşürmüş? Etekleri zil çalıyordu demesi lazım. Etekleri zil çalmıştı demesi lazım. Niye? Etekleri zil çalmıştı ifadesi sevinç bildirir. Benim cümlemde de sevinci anlattığına göre bu deyimi kullanmalıydı. Yanlış deyim kullandığı için ne yaptı? Cümlenin anlamına uygun olmadığı için anlatım bozukluğuna sebep oldu. Kadıncağız öyle kötü bir adamla karşılaşmış ki dostlar başına. Şimdi kadıncağız çok kötü bir adamla karşılaşmış ama benim bütün dostlarımın başına, bütün dostlarım o kötü adamla tanışsın. Böyle bir şey olabilir mi? Yok.
Ne demesi lazımdı arkadaşlar burada aslında? Ya da ne demek istiyordu? Düşman başına. Yani dostlarımın başına böyle kötü bir adam gelmesin. Geliyorsa düşmanlarımın başına geliyor, geliyor deyip işin içinden çıkmaya çalışmış. Baştan tırnağa muayene olmuştu. Baştan tırnağa değil arkadaşlar, baştan ayağa muayene olmuştu deyip ne yaparız arkadaşlar? Biz anlatım bozukluğunu ortadan kaldırmış oluruz. Sevinçten ağzını bıçak açmıyor, etrafı gülücükler saçıyordu. Şimdi sevinçten ağzını bıçak açmıyor. Peki ağzını bıçak açmamak ne demektir arkadaşlar? Sessiz kalmak demektir. Sessiz kalmak. Peki bir insan çok mutlu, etrafa gülücükler saçıyor. O zaman böyle bir duruma gelebilir mi? Gelemez. Deyim ne yapmadı yine arkadaşlar? Kullanıldığı cümlenin anlamına uygun düşmedi. Anlamı uygun olmadığı için de anlatım bozukluğuna sebep oldu. Burada örnekleri biraz fazla kullandım. Çıkan örnekleri kullandım ki sorularda sıkıntı yaşamayın arkadaşlar. Ona yardım etmek istiyorsan elinden geleni ardına koyma. Peki elinden geleni ardına koymamak ne ile karışabilir? Elinden geleni yapmakla. Elinden geleni yapmak. Arkadaşlar bakın özellikle uyarıyorum. Elinden geleni yapmak olumlu şeyler için kullanılır. Elinden geleni ardına koymamak ise olumsuz şeyler için kullanılır. Yani mesela iki tane arkadaşınızın küsmesine neden olmak istiyorsunuz. İşte diyorsunuz ki Bülent X ve Y'nin darılması için, küsmesi için elinden geleni yaptı. Bu yanlış olacak. Çünkü ben orada olumsuz bir şey yapıyorum. Ne demem lazım? Bülent iki arkadaşının darılmaları için elinden geleni ardına koymadı. Olumsuz bir şey yaptım, olumsuz bir deyimle süsledim. Ama dedim ki Bülent iki arkadaşının barışması için elinden geleni yaptı. Bakın olumlu bir şey yaptım, olumlu bir deyimle süslemiş oldum. Karışan iki tane deyim, birbiriyle karışması için kullanılan iki tane deyim. Özellikle ne yaptık? Örneklerimize aldık. Bu sınavı kazanabilmek için bütün zorlukları gözden çıkardım. Bütün zorlukları gözden çıkardım. Gözden çıkarmak nedir? Yani onları artık kale almamak, ciddiye almamak, önemsememek. Peki burada anlattığım şey bu değil ki. Bütün zorlukları aslında ne demek istiyor burada? Göze aldım. Yani her şeyi yapabilirim. Ne zorluk gelirse gelsin ben bütün her şeyi yaparım. Bakın ikisi de gözle başladığı için birbirinin yerine kullanılmış ve anlatım bozukluğuna sebep olmuş. Güzel haber alınca yüreğine ateş düştü. Şimdi yüreğine ateş düşmek nedir? Acıyla alakalı bir durumdur.
Acı. Peki arkadaşlar güzel haber alıyorum. Yüreğine haber ateş düşüyor. Ne yaptı? Cümlenin anlamına uygun olmadı ve anlatım bozukluğuna sebep oldu. Umarım mantık anlaşılmıştır. Deyim ve atasözleriyle ilgili iki tane şey unutmayacaksın. Bir, deyimlerde ve atasözlerinde kelimeler yer değiştiremez. Bir kelimenin yerine başka bir kelime getirilemez. Ve deyimler ve atasözleri kullanıldıkları cümlenin anlamına uygun olacak. Bu kadar. Anlam belirsizliği arkadaşlar burada şöyle bir şansınız var. Sorularda direkt der ki aşağıdakilerin hangisinde anlam belirsizliği kaynaklı anlatım bozukluğu vardır? Çünkü gerçekten ilk bakışta bunu bulması zordur. Bu anlamda başlıkta soru kökünde mutlaka verilir. Anlam belirsizliğini siz iki yolla çözeceksiniz arkadaşlar. Bir, zamir yoluyla, bir noktalama, virgül yoluyla çözeceksiniz. Nasıl olduğunu göstereceğim ve ondan sonra sıkıntınız kalmayacak. Sınıfını çok beğendim. Hocam hiçbir problem yok. <laughs> Bence de problem yok. Ama arkadaşlar şöyle bir durum var. Sınıfını çok beğendim. Peki bu sınıf kime ait? Hani zamir dedim ya, hemen bakalım. Hemen şöyle yapıyorum. Senin sınıfını çok beğendim. Onun sınıfını çok beğendim. İkisi de oluyor mu? Oluyor. Peki bu sınıf kime ait? Belli değil. İşte bu belirsizlik ne oluyor arkadaşlar? Anlam belirsizliği. Anlam belirsizliği dediğinizde mutlaka böyle ya zamir eksikliği arayacaksınız ya da birazdan göstereceğim noktalama eksikliğini arayacaksınız. Hasta doktora bir şeyler söyledi. Şu anda hasta virgül kullanmadım. Peki doktor hasta şu anda, doğru mu arkadaşlar? Evet. Ama ben bundan emin değilim. Sanki hani burada bir hasta var, bir de bir doktor var. Farklı durumlar var. İşte bu aradaki karmaşıklığı engellemek için ne yaptım? Araya virgül koydum. Şimdi hasta doktora bir şeyler söyledi. Artık doktor hasta değil. Yani aradaki o anlam belirsizliğini ortadan neyle kaldırdım? Virgülle kaldırmış oldum. Eğer virgül olmazsa doktoru niteleyen bir hasta kelimesi olacaktı. Müdür yardımcısının odasında bir süre oturdu. Peki müdür yardımcısının odasında bir süre oturan kim? O. Şu anda o. Ama belki müdür oturdu. İşte bu anlam belirsizliği oluşturuyor. Hemen ne yapıyorum? Müdür yardımcısının odasında bir süre oturdu dediğimde o anlam belirsizliğini ortadan kaldırıyorum. Kim arkadaşlar? Müdür. Müdür orada yardımcısının odasında oturan kişi oldu. Bana yaptıklarını unutabilir miyim? Şimdi burada virgüllük bir durum yok. Bakıyorum virgüllük bir durum yoksa neyle çözebiliyordum? Zamirle çözebiliyorum. Bana yaptıklarını unutabilir miyim? Ne olabilir? Senin bana yaptıklarını unutabilir miyim? Onun bana yaptıklarını unutabilir miyim? İkisi de oluyor mu arkadaşlar? Oluyor. İşte buradaki kişi belli olmadığı için zamir eksikliği kaynaklı bir anlam belirsizliği oldu. Bütün soruları bu iki mantıkla ne yapacaksınız arkadaşlar? Çözeceksiniz.
Yeni bir ev aldığını duyunca çok sevindik. Şimdi yine virgüllük bir durum yok. O zaman zamiri kullanacağım. Hemen bakıyorum. Senin yeni bir ev aldığını duyunca çok sevindik. Oldu mu? Oldu. Onun yeni bir ev aldığını duyunca çok sevindik. Oldu mu? Bu da oldu. Demek ki arkadaşlar zamir eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu bu cümlede de ne yaptı? Yerini almış oldu. Çok basit. Anlam belirsizliğini iki yolla çözüyormuşuz. Bülent Hoca sadece bunları kullanmamı ve doğru çözümlere ulaşmamı söyledi deyip siz de bunları uygulayacaksınız. <laughs> Genç hemşireye yalvarırcasına baktı. Genç hemşireye yalvarırcasına baktı. Şimdi burada şu anlam çıkıyor. Hemşire genç. Tamam. Şu anda virgül olmadığı için hemşirenin genç olduğunu anlıyorum. Peki burada belki başka bir gençten bahsediyorum. Hani bir başka birinden bahsediyorum. Normal bir vatandaştan bahsediyorum. İşte bunu belli etmem için ne yaptım? Şuraya virgül koydum. Genç, hemşireye, hemşirenin niteliği verilmiyor artık. Genç mi yaşlı mı ben bunu bilmiyorum. Genç, hemşireye yalvarırcasına baktı dediğimde anlam belirsizliğini ortadan kaldırmış oluyorum. Kardeşini bizim sokakta gördüm. Yine virgüllük bir durum yok. Hemen zamiri kullanıyorum. Kimin kardeşi? Senin kardeşini bizim sokakta gördüm. Oluyor mu? Oluyor. Onun kardeşini bizim sokakta gördüm. Oluyor mu? Oluyor. Demek ki kardeş kime ait? Belli değil. Yine anlam belirsizliği bize bunu vermiş oldu. Yaralı doktora bir şeyler anlattı mı? Yaralı doktora bir şeyler anlattı mı? İkisi belli değil. Ne yapmam gerekiyor? Virgül kullanıp bu anlam belirsizliğini ortadan kaldırmam gerekiyor. Şu anda arkadaşlar eğer şuraya koyarsam, şuraya virgül koyduğumda yaralı doktora bir şeyler anlattı. Anlatan kim belli değil ama doktor yaralı. Şöyle dersem yaralı doktora bir şeyler anlattı dediğimde artık doktorun yaralı gibi bir sıfatı söz konusu değil. Yaralı farklı bir insan, anlam belirsizliği oldu. Gördüğünüz gibi hep aynı şeyleri yaptım. Hep aynı örnekler üzerinde yürüdüm. Ve ne yaptım? Virgülü kullandım. Aynı zamanda da neyi kullandım arkadaşlar? Zamirleri kullanıp anlam belirsizliklerini ortadan kaldırdım. Sizler de bunları yaptığınız takdirde sıkıntı yaşamazsınız. Mantık hatası. Evet arkadaşlar, mantık hatası bazen sıralama yanlışlığı olarak da gelebilir. Bilginiz olsun. Ne demektir bu mantık hatası? Öncelikle şunu söyleyeyim. Örnekler aynı düzeyde aynı şekilde gelecek. Rahat olun. Bakın arkadaşlar, dişteki iltihaplanmalar tedavi edilmezse ölüme, hatta romatizmaya yol açabilir. Şimdi dişte bir iltihap var. Bu iltihap tedavi edilmezse ölüme yol açıyor. Ölümden ölüme, hatta romatizmaya. Şimdi arkadaşlar öldükten sonra romatizma olan var mı? Bunu bilmiyoruz. Yok. O zaman burada bir sıkıntı var. Yani öldükten sonra romatizma olma şansı yok. O zaman mantıksal olarak sıkıntı var. Aslında ne demeliydi?
Dişteki iltihaplar tedavi edilmezse romatizmaya hatta ölüme yol açabilir diye ne yapabilirdi? Mantık hatasını ortadan kaldırabilirdi. Ama ölen bir insanın daha sonra romatizmaya yakalanma şansı, yakalanma riski yoktur arkadaşlar. Her salı kardeşimin yanına gider, orada 10 gün kalıyorum. Şimdi her salı kardeşimin yanına gidiyorum, 10 gün kalıyorum. Peki arkadaşlar kaç gün var? 7 gün. Ben her salı gidiyorum. Salıdan salıya yine 7 gün. Ama ben orada 10 gün kalıyorum. Demek ki burada bir mantık hatası söz konusu. Çünkü 7 gün olan yerde benim 10 gün kalma şansım söz konusu değil. Bakın bu iki örnek çok aynı tarzda çok çıkacaktır. Hatta şimdi üçüncüyü de verdiğimde kitaplarda soru çözmeye başladığında bakacaksınız ki aynı tarzda örnekler kullanılmış. Bırak makarna haşlamayı, mantı bile açamıyor. Burada zorluk bakımından bakın arkadaşlar. Hep aynı şeydir zaten. Bırak makarna haşlamayı, mantı bile açamıyor. Şimdi biz birinden bahsederken hangisi daha zor diye bakalım. Makarna haşlamak mı, mantı açmak? Tabii ki mantı açmak daha zor. Peki makarna haşlamayı bilmeyen adamın mantı açabilme şansı var mı? Yok. O zaman burada yine bir sıkıntı var. Bırak mantı açmayı, makarna bile haşlayamaz deyip önce zoru kullanıp daha sonra kolaya gitmemiz gerekirdi. Peki arkadaşlar gördüğünüz gibi 7 tane maddem vardı benim. 4 tane maddeyi birinci videomda, 3 tane maddeyi bu videomda işledim. Şimdi örneklerle konuyu ne yapalım sizlerle biraz pekiştirelim isterseniz. Evet, ilk kez düzenlenen halı saha futbol turnuvasına rekor düzeyde katılım oldu. Şimdi arkadaşlar çıkan bir örnektir, dikkat edelim. İlk kez düzenlenen halı saha turnuvasına rekor düzeyde katılım oldu. Peki rekor olabilmesi için bunun yani öncesinin olması gerekmiyor mu? Evet, hani bir öncekinde mesela 50 bin katılım oldu. Bunda 100 bin katılım oldu. Evet, bu rekor. Ama burada diyor ki ilk kez düzenlenmiş. İlk kez düzenlenen bir durumda rekor olmaz. O zaman burada ne var? Mantıksal bir tutarsızlık var. Bakalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi mantık hatası ilk sırada gelmekte. Evet, ikinci örneğimize bakalım arkadaşlar. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlenin hangisinde bir anlam belirsizliği vardır? Biz ne dedik anlam belirsizliği için? Ya zamir kullanacağız ya da virgül kullanacağız dedik. Noktalama kullanacağız dedik. Ama burada sanırım zamir üzerine bir örnek vermiş. Bana nasıl bir açıklama yapacağını merak ediyorum. Peki açıklama yapacağını kimin açıklama yapacağını? Onun veya senin olabilir diye düşünüyorum. Bana nasıl bir, şöyle yapalım. Senin bana nasıl bir açıklama yapacağını merak ediyorum. Oldu mu? Oldu. Onun bana nasıl bir açıklama yapacağını merak ediyorum. Oldu mu? Oldu. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar zamir eksikliği burada açıklama yapacak kişinin kim olduğunu bilmediğimden dolayı bir anlam belirsizliği ortaya çıkıyor. Deyimler ve atasözleri bir durumu dile getirmek için mecaz anlamlı sözcüklerden oluşan kalıplaşmış sözlerdir.
Kalıplaşmış olan bu kullanımların sözcüklerinden herhangi birinin değiştirilmesi anlatım bozukluğuna yol açar. Siz de biraz önce konuştuğumuz gibi bir kelimeyi değiştiremezsin, bir kelimenin yerini de değiştiremezsin. Böyle bir anlatım bozukluğu istiyor bizden. İşler öyle karıştı ki haydi bakalım şimdi seçin pirincin taşını. Şimdi burada pirincin taşını arkadaşlar şöyle bakalım. Şimdi seçin pirincin taşını. Benim bildiğim kadarıyla buradaki unsur, buradaki deyim ayıkla pirincin taşını şeklindedir. Yani deyimin aslı budur. Peki burada ayıkla yerine seçin ifadesini kullandığı için ne yapmıştır? Anlatım bozukluğuna sebep olmuştur. Neden? Biz deyimlerde ve atasözlerinde kelime veya yer değişikliğine gidemiyoruz. Mesela diğerlerine bakalım. Akrobatın yaptığı hareketler karşısında ağzımız açık kalmıştı. Evet, bir sıkıntı yok. Yönetici olunca biraz burnu büyüdü. Burnu büyümek yine kullanılır. Hani kibirlenmek anlamında. Adam el çabukluğuyla, el çabukluğu da yine beraber kullanılan bir deyimdir ve doğru kullanılan bir deyimdir. O yüzden problem söz konusu değildir. Yukarıdaki tabloda verilen cümleler ile bu cümlelerde bulunan anlatım bozukluğu eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye soruyor. Yeni iş yerim evime aşağı yukarı 3-4 kilometre uzakta. Şimdi aşağı yukarı 3-4 kilometre uzakta dediğim zaman. Şimdi arkadaşlar 3-4 dediğine göre netlik yok. Bir kesinlik yok. Peki aşağı yukarı dediğimde de bir kesinlik yok. O zaman ikisini beraber kullanmama gerek yok. İkisi de aynı şeyi söylüyor. Burada ne vardır arkadaşlar? Gereksiz sözcük kullanımı vardır. 1 ile C'nin eşleşmesi doğrudur. Burada bir problem yok. Tatilde değil bir paragraf, birkaç sayfa dahi kitap okumadım. Şimdi arkadaşlar burada ne demem gerekiyordu? Tatilde değil birkaç sayfa, tatilde kitap değil birkaç sayfa paragraf bile okumadı demem lazım. Yani kitap unsurunun önce gelmesi gerekiyor. O zaman buradaki unsur nedir arkadaşlar? Mantık hatasıydı. Peki 2 neyle eşleşmiş? D ile eşleşmiş. Deyimin yanlış kullanılması böyle bir durum değil. 2'deki nedir arkadaşlar? Mantık hatasıydı. Sıralama yanlışıydı. Sizle konuşmuştuk. Tekrar söyleyelim. Tatilde değil bir paragraf birkaç sayfa daha kitap okumadı. Burada ne demesi gerekiyor? Tatilde kitap okumadı. Bırakın kitap okumayı, birkaç sayfa paragraf bile okumadı demesi gerekirdi. Hiç şüphesiz bu duruma en çok üzülen baban olsa gerek. Şimdi hem hiç şüphesiz diyorum, kesinlik katıyorum. Hem de şurada üzülen baban olsa gerek deyip ihtimal katıyorum. Peki biz buna ne demiştik arkadaşlar? Hemen ele alalım. 3'ü. Bakalım. Anlamca çelişen sözcüklerin birlikte kullanımı. Burası da doğrudur. Çünkü hem kesinlik hem ihtimal bir arada olmaz.
Aldığı atanma haberi çok sevinmesine yol açtı. Şimdi olumlu bir şey var ama yüklem olumsuzda kullanılmış. Aldığı atanma haberi çok sevinmesini sağladı demem gerekiyordu. O zaman burada yine ne yapmıştır arkadaşlar? Sözcük yanlış anlamda kullanılmıştır. Yanlış anlamda sözcük kullanımı deyip 4B deyip ne yapıyorum arkadaşlar? Bunun da doğru olduğunu görüyorum. Demek ki yanlışlık nerede mevcut? Şu unsurda mevcut. Evet arkadaşlar, son sorumuzu da çözelim bununla ilgili. Birincide gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Bakalım, Türkçe'ye İngilizce dilinden geçmiş birçok sözcük var. Türkçe ve İngilizce ne? Dil. Peki dil sözcüğünü cümleden çıkartırım. Gerek yok. Türkçe'ye İngilizceden geçmiş birçok sözcük vardır. Evet, burada gereksiz bir sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Törende bayrak ve flama renklerinin birbiriyle uygunluk içinde olmasına dikkat etmişlerdir. Şimdi uygunluk cümlede zaten bir sırıtıyor. Uygunluk değil arkadaşlar. Ne içinde olması gerekiyor? Uyum içinde olması gerekiyor. Bakıyorum aynı şey zaten ne yapılmış? Verilmiş. 3'te mantıksal bir yanlışlık vardır. Bakalım, apartman toplantısında bu karar 12'ye karşı 5 oyla kabul edilmişti. Şimdi 12'ye karşı 5 oy. Kabul edilen 5 oy alıyor. Reddedilen 12 oy alıyor. Arkadaşlar mantıksal olarak sıkıntı var mı? Var. Evet, buradaki de tamamdır. 4'e geldim. Yanlış yerde kullanılan bir sözcük anlatım bozukluğuna neden olmuştur diyor. Okuldan eve dönmem gecikince çok acıktım, midem zil çalıyor. Arkadaşlar buradaki yanlışlık yanlış yerde kullanılan bir sözcük değil. Midem zil çalıyor değil, karnım zil çalıyor olması lazım. Ve bu da nedir arkadaşlar? Karnı zil çalmak dediğinizde deyimin yanlış kullanılmasıdır. Yani doğru cevap nedir? Denizli'dir. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle beraber olduk. Anlatım bozukluğunun ikinci kısmında anlattık. Bol bol soru çözdük. Bütün soru tiplerine artık hakimiz. Bu dakikadan itibaren bol bol soru çözüp aynı zamanda sıkıntı yaşadığınız yerde tekrardan videomuzu izleyip PDF'lerimizden de yararlanmanızı rica ediyoruz. Bundan sonraki videolarımızla beraber Yanıt Okulu ve bizi takip etmeye devam edin.